E, Merhaba beyler bayanlar, bugün sizlerle birlikte e, Efsane Olun ikinci bölümünü çekiyoruz. Evet Roya, ooo bu takım biraz güçlü bir takım ha. Bunu inşallah yenebiliriz. Ananı sikeyim. Çok kusura bakmayın arkadaşlar. Kusura bakmayın küfür ettiğim için. Birazdan size takımın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. <laughs> Allah'ım. <laughs> Evet. Keşke bunu düzeltseydim. <laughs> Kısa boylu Griezmann. <laughs> Dur gülme. <laughs> Evet, kısa boylu Griezmann'ları yeneceğiz şimdi. Ay. <laughs> Of. Of, gözümden yaş geldi. Of. Of. Oğlum. Tövbe yarabbim, tövbe ya. Neyse, gülmek bir yana yenelim bunları. <laughs> Vur. Of. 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 Yine of. <laughs> Bir ellilik Griezmann'lar. Evet, efsane olun modunda. Bir elli ha bunların boyları vardı. <laughs> Bunu normalde bir video saklıyordum. Hüseyin vurdu. Ananı avradını senin ben ayakkabının topuklarının. Evet, foul yaptık bu arada. <laughs> Boya bak, boya bak. <laughs> Boya bak. Şurada sadece bir tane zenci var. Onun da kim olduğu hakkında en ufak fikrim yok bu arada. Yukarıda üstte. Oğlum dur ya, gülmekten oynayamıyorum. Bir dakika. Evet, bir tane ara pası verdik. Offside değildir umarım. Offside yok, offside yok. Vur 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 vur. Gol! Adamın dibi. Body banga attı, body banga. İşte bu. Benim yaptığım ara pası gol olacak kardeş. Çok iyi bir maç çıkarıyoruz. Griezmann'lara karşı Vaslat Bevren. Griezmann spor yapacaktım takımın adına, unutmuşum.
bir kırklık Griezmann'lar. bir ellilikti pardon, bir kırklık demişim. bir kırk çok kısa oluyor. Ya top at işte ya, ben zaten koşarak da atarım, bunları yetişemez. Alırsan at kardeş. Oha lan, Griezmann'lar gol atacak. <laughs> O zenciyi niye oyuna almışlar lan, bunu çözemedim. Evet, teşekkürler Griezmann. Ben koşuyorum. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Aradan bir pas. Geçmiyor. Geçmiyordu. Geçmiyor. Aldım yine. Verdim. Aldım verdim. Ben seni yendim. Aradan at. Dur dur. Aha. Lan bana değil oğlum, ben de öbürünü attın zannettim. Evet, artık pas atmayı düşünüyor musun Griezmann? Evet. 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 Oğlum boyun çok kısa, sen ortaya kafa golü atabileceğini mi zannediyorsun? Oo, hava topunu aldı. Oo, Griezmann'a bak. Gelir. Sikeyim. Gol oldu zannettim ya, var ya çok korktum. At topu, at topu, at topu. Top at, top at. Griezmann elli üç metre koşmuş. Griezmann otuz beş metre koşmuş. Bana at, bana at, bana at. Lan çabuk at. Atacağınız topun. Nasıl oluyor da Griezmann'da kalıyor. Ufacık boyu var. <laughs> Oğlum defansa bak. Aa, o ne? Bitfik. Çok iyi gelmiştim ya. Gol dedim bir anda. Pas atsaydım keşke. Oyunu gülmekten oynayamıyorum bu arada. <laughs> Farkındayım. İlk gol attık en azından. Oo, güzel bir pas Griezmann'dan. Griezmann Griezmann'a arapası attı. Griezmann tekrar arapasına döndü. Evet. Zenci ama o yetişemiyor. At bana, at bana. Dur, bana at, bana atmasaydın keşke. Bana atmasaydın keşke. Keşkül, keşkül. Teşekkür. Bir de şu siyahlının boyu uzun. O siyahlı kimse? Korner. Offside'miş. Offside'in gel sürprizi. Hangi Griezmann'ın ama? Anan. Aa. Aa. Oha, Griezmann top kesti. Ufacık Griezmann'ı yenemiyoruz lan. Gel lan buraya şerefsiz.
Bu arada Griezmann hava toplarında çok kötüymüş, onu öğrenmiş oldum. Hadi. Hadi. At artık. Vurdu. Ah be. Kosemas diye bir kaleci aldı. Çok iyi vuruş ama Kosemas kurtarıyor. Yine atamıyorlar bu arada Griezmann'lar. Her şeyi deniyorlar, yine gol olmuyor. Güzel pas. Tekrar at. Tekrar at. Güzel. Ananı. Vuramadım ya lan. Allah kahretmesin. Kaç şutum var ya, şuraya bak. Bu sefer gol. Bu sefer affetmem. Bu sefer affetmem. Lan ne? Gol işte bu. Gol. Golü kes. Gole gel. Bu olmazsa bu olur. Anında cevap geliyor. Affetmem. Bu arada artık biz alabilir miyiz topu lütfen? At topu size geldiği zaman at direkt. Zaten boyu kısa bunların. Güzel. Şimdi bir hareket deneyeceğim. Hareket, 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 hareketi doğru diyecektim. Kaptırdım.
Çok yoruldu bizimki ya. Bana bir tane adam var. Ayağıma dolandı adam. Böyle bir şey yok ya. Ayağımın altından bir çekil kardeş. Ver şu topu kardeş. Ananı. İyi gol olmadı. Kaleci kurtardı. Koş. Allah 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 Allah. Evet. Biz de o... Lan o. Oo. Griezmann'a bak sen. İlk yarı iki sıfır bitiyor. Wesley Bever'ın yenmesiyle ikinci yarı geliyor. İkinci yarı daha iyi oynamayı planlıyoruz. Bir daha at. Kafayla ananın. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Öyle pas mı atılır? Bir tane golümüz var bu arada maçta. Normalde daha çok atmamız lazım da. Yeter yeter. Oradan oraya oradan oraya başım döndü. Top kesin bizde değil. Topu aldığınız zaman paslayın. Çabuk pasla. Çabuk pasla. Kankam paslayacağım mı artık? Şunu çabuk pasla.
Şu.
Ne oldu? Fol mü? Bize yapıldı herhalde. Oha, ufacık Griezmann'lara bak lan. Topu aldılar yine herhalde. Yok, top bizde. Gelir pasla kankam.
Oha.
Nereye nereye? O...
Oha.
Neyse güzel. Güzel güzel güzel. Yukarı koş. Griezmann'a bak lan. Hayır.
Ne yapmış? LoL C S G O yapmış. LoL C S yapmış yani bir tane savaş oyunu yapmış.
Riot Games yapmıştır oğlum. LOL, LOL diye şey yok. Oyuncu şirketi yok. Mal mısın?
Valorant.
Evet gol olur o. Hadi vur. Ananı.
Yeni çıkmış.
Şansa bak ya. Top şu an bizde. Lan Griezmann'ın ayağına paslıyorsun ama böyle saçmalık yok. Böyle bir şey olamaz ya. Pardon Griezmann. Özür dilerim. Boynu kısa olduğunu unutmuşum.
Hadi bakayım. Pazar şov. Bir ortanı, bir ortana bakarım. Vur. Hayır. Bu nasıl kaçar? Bu nasıl kaçar? Bu nasıl kaçar? İnanmıyorum. İnanamıyorum. On şuttan. İki tanesi mi gol olmuş? İki tanesi kaleyi bulmuş abi. Top bizdeyse bana atabilir misin kardeş? Çok boşta bir yerdeyim şu an. Bizde değil. Griezmann'larda. Griezmann. Griezmann F S. Şu an bizde olması lazım. Eyvallah ciğerim. Çok güzel pas. Yetişirsin, çok iyi olur. Güzel. Güzel. Evet abi şu an çok iyi paslaştınız. Çok iyi, çok iyi. Ananı... Lan yine mi? Kosemans nasıl bir kaleciymiş lan böyle? İyiye benziyor da. Nasıl bu kadar iyi, iyi oldu? Adam her geleni kurtarıyor arkadaş. Karüs koyacağım bunların kalesine. Kova. Taç olacak bence. Çıkar o. Çıkmadı mı? Helal. Griezmann yetişti. Kısa boyuna rağmen neler yapıyor öyle Griezmann. Çok kısa boyu var ama. Neler yapıyorsun Griezmann? Ben şunu tutacağım. Foul mü? Yine şu çekti, yine dışarı çıktı, ne olacak? Oyuncu değişikliği yaptı yalnız. Bu bizim için iyi olmadı. Biraz şunu fake atalım biraz bununla. Şimdi at. Güzel fake'ler yaptım. Hadi artık, hadi artık, hadi artık. Aa, Griezmann'lardaymış lan. At. Buradayım. Çekil. Amına koyayım, Griezmann ne kadar hızlıymış ya. Aldı topu. Keşke pas ataydım. Daha mantıklıydı ya. O alamazsa ben alırım. Helal kale. Offside'deyim, offside'deyim. Dur atma atma, offside'deyim. Bu sefer güzel. Hadi be bir gol daha, hadi be bir gol daha çıkmaz mı?
Benimki artık ruhunu teslim ederek oynuyor. Of, pasın güzelliğine gel. Yine mi kaptırdınız ya? iki sıfır bir çık maçla. üç kişisiniz bak. üç kişisiniz. dört kişi olduk hadi. Hadi daha. Lan at pası. Atsana artık. Atacağım. Pasa sokayım. O nasıl pas? Araya kaçıyoruz. Araya atmaz gidip nereye attı ya? Vay arkadaş. Lan. Yine kaptı. Araya çok iyi girdi bu arada. Ve Dutch. Dutch bizimdir. Evet, yine bir oyuncu değişikliği. Ben aldım oyundan. Almamış. Buradayım. Vur kafayı. İşte bu. Lan lan lan. Amacım onu yapmak değildi ya. Amacım o değildi de neyse. seksen birinci dakika.
Ne?
Evet. Bizde o top güzel. Çok iyi abi, çok iyi. İlerledik, ilerledik, ilerledik. Bayağı bir koştum ben. Amına koyayım. Beni buluyor eninde sonunda top. Nasıl bir şeyse. Of, bu pas var ya, bu pas. Daha tarihin pası çıktı mı? Çıktı yüzde doksan. Ulan çok iyi bir şut çekmişimdir ha. Evet. Ne pas, ne şut çekmişim ya var ya.
Antoine Griezmann. Antoine Griezmann da şu an top. Antoine Griezmann'a pas attı. Evet, Antoine Griezmann taçı çıkarıyor topu. Antoine Griezmann, Antoine <laughs> Antoine Griezmann'la değişiyor. Buradayım. Buradayım. Hocam benim boyum uzun ama böyle yemin et alın topu valla. Çok iyi be. Evet. Evet. Firmino. Firmino. Vuramıyor. Pas at. Vur şimdi. Gol! İşte bu be. Golü kes, gole gel. doksan birinci dakika. Bandi Banga. Çok iyi bir pas. Offside yok. Vurdu ve gol. Bandi Banga atıyor. Ve üç sıfır bitiyor maç. Evet, bu video buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.